Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuruyla karşınızdayım. Ee, arkadaşlar biliyorsun, biliyorum hepiniz D T S'yi bekliyorsunuz. Ee, D T S yapmayacağım demiyorum. Evet yapacağım. Güncel transferlere ekliyorum. Ee, şu anda e, Serie A'dayım. Yani İtalya Ligi'ndeyim. Ama sürekli böyle F T S modları çekmek beni de sıkıyor arkadaşlar. O yüzden ben yorumlara e, yazacağım. E, yani yorumlara seçebileceğiniz oyunları yazacağım. Yani hangi oyunları çekmemi isterseniz o oyunlar arasından ben yazacağım. Ee, e, o, bu arada bilgisayarım arkadaşlar biraz kötü, o yüzden böyle e, grafikleri güzel böyle falan oyunlar çekemeyeceğim. Mesela e, mesela P U B G gibi falan oyunlar çekemem. Bilgisayarım kötü. E, o yüzden siz de kusura bakmayın. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.